Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi esta'in. Bir Ramazan bin dört yüz kırk beş, yirmi yedi Şubat bin dört yüz otuz dokuz Pazartesi. Tecrid-i Sarih li Ahadîthil Cami'is Sahih. Tecrid-i Sarih isimli kitabımızın derslerine başlıyoruz. İmam Buhari'nin yazmış olduğu Cami'us Sahih isimli meşhur eserin muhtasarıdır. Muhtasarul Buhari şeklinde de geçer. Dört cilttir. Fakat bende üç cildi mevcut. Sekiz ciltliği de var. Evet. Hatta Ahmet Naim Efendi'nin bu kitap üstüne Osmanlıca yapmış olduğu bir şerhi vardır. Nasıl ki Buhari üzerine çok çalışma yapıldığı gibi Tecrid-i Sarih üzerine de çok çalışma yapılmıştır. Müellifi İmam Zebidi Hazretleridir. Zübeydi diye de okunulabilir. Ahmed İbni Abdüllatif Ez-Zebidi Hicretin sekiz yüz doksan üçüncü senesinde vefat etmiştir. Rahimahullahu Teala ve iyyana. Ruhuna bir Fatiha okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hadanallahu ve iyyakum diyerek başlıyoruz. Bu kitapta Allah alem iki bine yakın hadis-i şerif vardır. sekiz bin hadisten altı bini elenmiştir. Neden? Çünkü çoğu aynı rivayetlerden gelmiştir. Metin değişikliği vardır veyahut da bir rivayet birkaç sahabiden gelmiştir. İmam Zebidi, İmam Buhari rahmetullahi aleyh hazretlerinin Cami-ü Sahih isimli eseri üstüne bir çalışma yapıp bu tekrarları ve aynı rivayetlerini, senet zincirini eleyerek bu kitabı telif etmiştir. Rabbim bizleri kendisinin şefaatine nail eylesin. Ramazanımız mübarek olsun. Rabbim Gazze'de yanan, Doğu Türkistan'da, Arakan'da yanan şu yangını bir an evvel söndürsün. Habibi Muhammed Mustafa hürmetine. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed bi'adedi men salla aleyhi ve men lem yusalli aleyhi.
An Ömer ibn el-Hattab radıyallahu anhu kal: Semi'tu an-Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem yekul: İnnemel a'malu binniyat ve innema likulli imri'in ma neva femen kânet hicretuhu ilâ dünya yusibuhâ ev ilâ imra'atin yenkihuhâ fehicretuhu ilâ mâ hâcere ileyh. Kitabın kapağını açtığınızda birinci hadis bu. El hadisul evvel. Karşılaşacağınız hadis. Ömer, Hazreti Ömer Efendimiz'den geliyor hadis-i şerif. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı şöyle derken işittiğini söylüyor. Ameller niyetlere göredir. Herkese de niyet ettiği vardır. Kimin hicreti dünyaya veyahut da dünyalık bir şeyin kendisini bulması içinse hicret etmiş olduğu şey onadır. Onun niyeti hicret etmiş olduğu şeydir. Evet. İnnemel a'malu bin niyat. İnnemâ ancak el a'malu ameller bin niyat niyetlere göredir. Ve innemâ muhakkak ki likulli imri'in herkes için mâ neva niyet ettiği vardır. Femen kânet hicretuhu bir kimsenin hicreti ila dünya yusibuha dünyalık bir şeyin kendisini bulması için ev ile imra'etin yenkihuha veyahut da bir kadınla evlenebilmek içinse fehicretuhu o kimsenin hicreti ila ma hacera ileyh hicret ettiği şeydir. Başka bir rivayette de şöyle bir şey, bu hadis-i şerif muttefakun aleyh. Yani hem Buhari'de geçiyor hem Müslim'de. Kimin hicreti Allah ve Resulüne ise onun hicreti Allah ve Resulünedir. Kimin hicreti de dünyalık bir şeyin kendisini bulması ve bir hanımefendiyle nikah akdi yapmak içinse onun niyeti de ona göre verilir. Burada femen kânet hicretuhu ilallahi ve rasulihi fehicretuhu ilallahi ve rasulihi vermemiş. Bu kadar yeterli olsun. Birinci hadis böylelikle sona eriyor zaten. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.